Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere muhabbet kuşlarımızın yavrularını tartacağız. Bakalım muhabbet kuşlarının yavruları ne kadar? Kilogram olarak, gram olarak. Tabii kilogram değil de gram olarak. Bir hassas terazimiz var. Hemen temizleyelim. Tozundan bir arındıralım. Ve buraya koyalım. Şimdi bu hassas terazimiz bize her konuda arkadaş. Açalım. Şimdi nasıl tartacağız? Normalde standart bir muhabbet kuşunun ağırlığı yani 35, 40, 45, ırkına göre bazen 50-55'e çıkıyor. Ama 60 gram genelde muhabbet kuşu için yağlıdır. Yani bir Çekoslovak muhabbet kuşu için 40-45 gram normalken 50 gram mesela yağlıdır. Ama bir jumbo muhabbet kuşu için 45-50 gram normalken 55 grama kadar hadi bir şekilde yine ırkına vasfına göre normal sayılırken, çünkü genelde onlar tüy yumağı olur, et yumağı değil. Yine normal sayılırken hani bir 60 grama gelindiğinde gerçekten diyoruz ki ya işte bu çok fazla. Örnek veriyorum, bir sultan papağanı 80-90 gramı normal sayılırken 100 grama kadar, yani bir 120-130 grama çıksın yağlı oluyor. Yani o yüzden bu tarz şeylere dikkat etmemiz lazım. Eğer yağlı olmasından şüphelendiğimiz bir kuşumuz varsa olduğundan hemen bir tartabiliriz bu şekilde hassas teraziyle. Evet, yuvalarımızı çıkartıyoruz. Şimdi yeni çıkmış bir muhabbet kuşumuz aslına bakarsanız. Şöyle bir kakasını da yapsın. Zaten ben yuvaları açınca standarttır. Yapmazlarsa olmaz. Mesela 3 gram, 4 gram standart bir muhabbet kuşunun yavrusunun görüyorsunuz büyürkenki ağırlığından biri. Tabii bu büyüdükçe, yani şu boylara geldikçe iki katı ağırlığa ulaşıyor. Çok çabuk büyüyorlar diye bu yüzden söylüyoruz. Tamamen iki katı ağırlığa ulaşmış. Peki biraz daha büyüsün. Yani 2-3 gün farkı olsun. Ayakları görüyor musunuz maşallah? 13 gram. 2 günlük farkla. Aldığı kiloyu nasıl büyüdüğünü görebiliyor musunuz? Yani gerçekten ne kadar büyük bir fark var. Şu an bu benim kümesimdeki en büyük yavru. Bundan daha küçükler de var. Örneğin bir kırmızı göz bebeğimizi alalım. Daha yeni doğdu. Görüyorsunuz. Gramajı bile yok. Ufacık bir şey. Yani gerçekten o kadar ufak ki tartı bile algılamıyor. Peki ve yumurtanın ağırlığı var mıdır? Yani bir bakalım mı ona da? Yumurtanın ağırlığı var mı? Hemen bir bakalım. Var mı yok mu? Yorumlara bir bildirebilirseniz fikirlerinizi. Hemen bir bakalım.
Yumurtamızın ağırlığı yok arkadaşlar. Aslında var. Yani ağırlığı olmayan hiçbir madde yok. İlla ki ağırlığı var. Ancak şu anda tartımız sadece hassasiyet bakımından değil, hassas bir terazi. Tabii bir kuyumcu terazisi değil ancak bunların çoğunluğunu aslında algılayabilecek, işimizi görebilecek 10 kiloya kadar algılayabilen bir terazi. <clears throat> Ama gel gelelim ki 0.5 gramları algılamıyor. Muhtemelen bunların ağırlığı da sıfırlı gramlar, yani 1 grama yakın olduğu için doğrudan sıfır olarak algılıyor ve 1 gramın üstünde olmazsa algılamıyor. Örnek veriyorum, o 3 gram olan yavru belki de 3,5 gram ama 4 grama gelmeden bunu algılamıyor. Çünkü terazinin özelliği bu. Elimizdeki mal bu yani. Algıladığı bu kadar. Şimdi peki normal bir muhabbet kuşunu nasıl tartabiliriz? Hani kaçıyor, nasıl bunu ölçebiliriz? Arkadaşlar bunu aslında direkt ölçemezsiniz. Çünkü eğer çok evcil değilse, orada durmuyorsa o çok ölçülebilecek bir şey değil. İsterseniz bir dişimizde deneyelim. Evet, kuluçkadan dolayı bayağı bir yağlanmış bir dişimiz bu. Bunu açalım. Dur. Şimdi bu şekilde tutuyorum ben. Ve kaçmaya başlıyor. Dur. Hiç elimin ağırlığı yok üzerinde. Kaç gram olmuş yağıyla beraber gördünüz mü az önce? Tamam, bağırma, kızma, tamam. Şey yapmadım. İşte böyle ölçmek çok zor. Yaklaşık 65-70 gram, 67 gram çıktığını gördüm ben orada. 66-67 gram. Bu çok fazla. Neden? Bakın. Neden? Hemen göstereyim size. Yağlarını görüyor musunuz? Neden olur bu yağlanma? Kuluçkaya yatan dişide yağlanma olur arkadaşlar. O mutlaka olur demiyorum ama çoğu dişimizde olur. Neden? Çünkü o yumurtaların üzerine yatarken kuşta hiçbir hareketlilik yok. Ta ki ne zamana kadar? O kuş tamamen yavrular çıkıp onu yorana kadar, uykusuz bırakana kadar ve o yavruları deli gibi besleyene kadar o dişide bir yağlanma olacak. Neden? Çünkü o yumurtanın üzerine yatıyor. Erkek onu sürekli besliyor. Sürekli beslendiği için sürekli kilo alıyor. Yani siz düşünün, hayatınızda adam akıllı bir spor yapmıyorsunuz. Yani spor kimse yapamıyor adam akıllı ama belki sonuçta en azından bir hareketlilik olmadığını düşünün hayatınızda. Sürekli oturuyorsunuz ama sürekli de yiyorsunuz. Yani önünüzde yemekler, abur cuburlar gırla gidiyor. Ne olur? Kilo alırsınız değil mi? Bunlar da öyle. Ya da hamilelik ya, en basitinden hamilelik. Hamilelikte kadınlar kilo alır. Neden alır? Çünkü çok hızlı böyle ani hareketleri yapamazlar. Bir de haliyle ne olur arkadaşlar? Karın içi genişler. Bunlarda da öyle. Ne oluyor? O yumurtanın oluştuğu kanaldan kaynaklı olarak, yumurtadan kaynaklı olarak kuş genişliyor. Popo kısmında bir şişme oluyor. Bu şişme aslına bakarsanız kuşun hareketini kısıtlıyor. Uçmasını, dengesini. Siz hiç hamile kuşun böyle deli gibi uçtuğunu gördünüz mü? Genelde hep böyle Düştüğünde yerde kalır, tırmanarak çıkar. Hamile kuşlarda genelde böyledir. Öyle olunca da ne oluyor arkadaşlar? Kuş bir denge kaybından, kilo fazlalığından kaynaklı yağlanıyor. Çünkü neden? Hareket edemiyor çok fazla. Hareket edemediği için yağlanıyor ve yağlanması kuşun bu şekilde kilo artışına sebep oluyor. Ama normalde standart bir muhabbet kuşunu alıp oraya koyduğumuzda çok daha farklı olduğunu görürüz. İsterseniz hemen onu da bir deneyelim. Evet, açalım hemen. Bu kızımız biraz sakin diye bunu tercih ettim. Bakın görüyor musunuz? 43 kilo gözüktü orada. Kaçma. Spa. Kaçma. Tüylerini döktü. Bakın. 42, 43 gram. Gördüğünüz üzere her yerde tüy oldu. 42-43 gram bu kızımız. Nedir? Standart bir muhabbet kuşu. Var mı bir ekstrası? Yok. Var mı bir yağı? Yok. Fit. Gayet atik ve fit. <laughs> Yani bu tarz kuşlarda görüldüğü üzere herhangi bir kilo olmuyor, yağlanma olmuyor. Standart bir muhabbet kuşu yaklaşık 40, 45, 47, 50, yani bunu geçmez. 50'ye kadar normal. Çekoslovaklar ve hafif iri muhabbet kuşları için. Ama onun haricinde jumbolar için bir 55, yani 55 gram falan, 55-60 gram kabul edilebiliyor. 50 ila 57 gram arası falan kabul edilebiliyor. 60 grama doğru artık bir tık yağlanma başlıyor ama o çok göze çarpmıyor. Ardından çok üst vasıf şov jumbolarda 65-70 grama kadar kabul edebiliyoruz. Çünkü gerçekten onlar belki bir et yumakları değil ama sonuçta çok tüyden kaynaklı da yapısal olarak da iri kuşlar. Yani bu bir kere inkar edilemez. Kafası küçük de aman tüyleri çok büyük diyemiyoruz. Haliyle vücutlarında da irilikleri var. Böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Gramajları artıyor. Yani belki bir 5 gram fazlası ölçülüyor ama o 5 gram onlar için çok yüksek bir miktar. Yani bizim belki bir 10-15 kilo fazlamıza bile denk geliyor olabilir. Şimdi durum böyle olunca da bunlar tabii tolere edilebilir ama normal standart bir muhabbet kuşunda yağlanmadan kaynaklı olarak bu şekilde kilo artışları kuluçka dışında kabul edilemez. Çünkü kuluçkadakini zaten yavru bakarken eritecektir kuş. Ama eğer ki siz tabii ki de müsaade etmelisiniz kuşa biraz. Hani örnek veriyorum, ben ne dedim size önceki videolarımda? Bu yavruyu dedim biraz bakacak, ondan sonra dedim alacağım. Bunu söylememin birinci sebebi şuydu, yağını eritmesi. İkincisi yavrunun renginin belli olması. Üçüncüsü bileziğini takmamız, hangi takıma ait olduğunu bilmemiz. Hani bunlar tabii ki de benim ayırıcı sebeplerimdi. Ama bunlardan biri de nedir? Kuşun yağının erimesi. Bakın mesela poposunu görüyor musunuz? Bakın. Ne kadar yağlanmış. Normal tabakanın dışında o kırmızılı olan tabaka poposundaki yağa ait. Özür dilerim, biraz böyle çektim size ama <laughs> böyle bir bakış attı bana. Ne yapıyorsun diye. Dediğim gibi hani Şu anda o şekilde yağlanması kuşun kuluçkada. Ama ayrıyeten yağlanması tamamıyla eritilmesi gereken bir yağlanma. Bunu biz hangisinde yaşadık? Hemen gösterelim onu da, videomuzu kapatalım ardından. Hangisinde yaşadık? Şu kuşumuzda yaşadık. Halen daha yağı eriyor. Biraz daha var. Emin olun o ırkla bu yanındaki kuşun iriliğinde falan da o. Çok daha yağlıydı. Ve yağını erittik. Şu an için gayet iyi durumda. Biraz daha erimesi gerekiyor. Ve buradaki kuşumuz çok daha iriydi. Bakın erittik yağını, yumurtlayamamıştı. Aslında yumurtlamış da yok, bu yumurtlamamıştı. Diğeri yumurtlamıştı. Bu salmaya atmıştık ve bu şekilde eridi. Ardından iki tane yumurtasını bıraktı. Demek ki neymiş? Yağlı kuş aynı zamanda yumurtlayamıyormuş da. Yani yağlı kuşun yumurtlamasına da problem oluyormuş demek oluyor bu. Bu arada bakın şurada bir takımımız var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunlar var, acayip eş olmuş. Çok ilginçtir. Bu oğlumla bu. Çok garip ya. Biraz dişi iri kalıyor ama ya benim genel bu sezon başımızda şey var ya. Dişi iriliği var. Yani bilmem fark ettiniz mi? Dişilerimiz biraz fazla iri. Ya bunlar da böyle anlaşıyorlar maşallah. Yani dişilerde bir tık böyle bir irilik var. Baksana şu canavarlar ya maşallah. Yani ben buradayım diye şey yapıyor. Yani gerçekten kuşlar belki şu anda hemen hemen hepsi aynı boyutta olduğu için kendilerini pek belli edemiyor olabilirler kafes içerisinde ama hani belki bakın şu kuş normal standart yerli ayarında bir kuşu yanlarına koyduğunuzda çok net, hatta gösterelim. Çekelim bakayım. Hı. Görüyor musunuz? Ne kadar ufak kalıyor. Bakın yanlarında ne kadar ufak kalıyor. Hemen zaten eşinin yanına git. Sen zaten başka bir yere gitme. Aha. Bakın görüyor musunuz? O dişi ne kadar iri kaldı. Benim kendi iri çekimin yanında bile ne kadar iri kaldı. Hani iriliklerini buradan anlayın. O yüzden ben değiştirmek isteme sebebim oydu dişileri. Eş tutan kuşları bozacaktım sırf bu yüzden. Ama sonradan dedim ki hani iri kuşun karşılığında ufak kuş almak ne kadar mantıklı. Biraz vazgeçtim gibi oldu. Bir de eş tutmaları gayet iyi yani. Şimdi bir de hazır eşleri bozmak benim için biraz problem olacaktı, zaman kaybı. Neyse bir şekilde halledeceğiz. Yarın bayağı bir gönderimimiz var. Arkadaşlar gönderimlere biz hızla devam ediyoruz. Samandıra, Gebze fark etmeksizin halen daha gönderimlere full devam ediyoruz. İşe girip girmemem bunu engellemez. Zaten daha öncesinde de böyleydi. Onun haricinde şehir içi elden teslimlere devam ediyoruz. Kurye ile gönderimlere devam ediyoruz. O konularda herhangi bir aksama kesinlikle yok. Siz halen daha eski düzende devam ettiğimizi, sistemi bozmadığımızı bilin. Ürünleri gönderimine devam ediyoruz. İlerleyen günlerde güzel haberler vereceğim size. Onlar hakkında da detayları paylaşırım inşallah. Zamanı gelince sizlere hepsini açıklayacağım. Emin olun o zaman çok daha farklı bir durumda olacağız. Çok daha farklı bir konumda olacağız. Onları açıklayalım.
Zamanı bir gelsin. Sonrasında zaten siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.